İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Nefesle beyin ve vücut fonksiyonları arasında bir ilişki var. Bundan biraz bahsedelim. E, sağlığımız kan dolaşımı sistemiyle doğrudan ilişkilidir. Kan dolaşımı sistemi nefesle beslenir ve temizlenir. Kan yeterli oksijenden mahrum kaldığında bedenimizdeki toksinler temizlenemez. Üstelik kaslar oksijensiz kalır. Kanın yeterli oksijen taşımaması, e, taşıması ve zehirli maddeleri dışarı atması için kullanılan lenf sistemi bu durumda yavaşlar, vücut hantallaşır. Kontrolü güçleşir. Zaman içerisinde depresif durumlar oluşur yeterli oksijen almadığımızda. Beyin hücreleri e, çalışmak için saf glikoz ve oksijen kullanır. Hani diyoruz ya bazen, beynine oksijen gitmedi. E, konuşurken söyleriz ya bazen. Dolayısıyla doğru nefes almak e, vücut için, beyin fonksiyon, fonksiyonlarımız için çok önemli. Depresif haller de e, gelişebiliyor. Zaman içinde depresif durumlar oluşabilir. Beyin hücreleri çalışmak için saf glikoz ve oksijen kullanır. Beyne giden kanda oksijen miktarı azaldığında beyin glikoz ihtiyaç duyduğu ve yeterli oksijene ulaşmazsa süreç işlemiyor arkadaşlar. E, bilgi işlemez, hafızaya kaydolmaz veya yavaş kaydolur. E, biraz önce bir soru vardı, bununla çok ilgili. Okuduklarım aklımda kalmıyor. İşte oksijen e, yetersizliğinden e, hafızaya kaydolmayabiliyor. Nefes terapileri bu konularda çok etkili. E, okuduğumu unutuyorum, okuduğumu anlamıyorum e, denmişti. Mutlaka hatırlıyoruz onu ama o işlevsel e, hatırlama e, meydana gelmiyor. Nefes kontrolü, oksijen gitmediği için, yeterli oksijeni alamadığımız için. Dolayısıyla e, hafızaya kaydolmuyor e, veya yavaş yavaş kayboluyor. Geç algılama olabiliyor, geç fark etme olabiliyor, çabucak unutma gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Eğer nefesimizi vücudumuza ve beynimize yeterince almazsak.
Doğru e, nefes alma teknikleri nelerdir? Doğru nefes alma çalışmaları beş aşamada gerçekleşiyor. Diyaframı kullanabilmek, nefesi diyaframda tutabilmek, ne kadar tutarsak o kadar iyi. Nefesi tasarruflu kullanmak, nefes alıştırmaları yapmak, dinlenme ve rahatlama alışveriş alıştırmaları yapmak. Pek çok nefes ile ilgili çalışmalar var. Bir burnumuzu kapatıyoruz, nefes alıp veriyoruz. Sağ burnu kapatıyoruz, nefes alıp veriyoruz. Nefes çok ayrı ve çok geniş bir e, kavram. Belki bunu da yine bir eğitim konusu olarak tasarlayabiliriz. Evet, ses ile ilgili özellikler, ses rengi, ses e, aralığı. Sesimizin bir rengi var, bir ahengi var, bir aralığı var. E, bunu konuşmamızda nasıl anlatıyoruz, nasıl aktarıyoruz? İşte şiir okurken daha farklı konuşuyoruz, bir eğitim anlatırken daha farklı konuşuyoruz. Ee, çocuklar bile yapar değil mi bazen? Hani bir şey isterken daha farklı bir ses tonuyla isterler. Ee, daha farklı anlatmaya çalışırlar. Anneciğim, babacığım, değil mi? Onlar bile sesi nasıl e, kullanırlar? Çünkü bu yaratılışımızda var olan ve geliştirilebilir bir özellik. E, sonradan kaybetmiyorsak e, bazı özelliklerimizi aslında doğuşta nefes gibi, ses gibi, iletişim gibi bunlar bize yaratılıştan verilen çok güzel özelliklerimiz. Ses ile ilgili e, özellikler, ses rengi ve ses aralığı. İnsanı e, diğer bir çok canlıdan ayıran en önemli özellik sesi ve bu sesle yaptığı iletişimdir. Her insanın doğuştan sahip olduğu bir ses frekansı, ses aralığı vardır. Bunun içerisinde kullanımı ve sesin karakteristiğini belirtilen, belir, belirleyen renkler bulunmaktadır. Ses aralığı eğitimle geliştirilebilir. Bu çok önemli. Altını çiziyorum. Ses aralığı eğitimle geliş, genişletilebilir. Ses eğitimi alındıkça sesin rengi belli olur. Sesin bir oturma, şekillenme süreci vardır. E, ergenlik döneminde çatallaşır, sesler farklılaşır. Daha sonra yaş ilerledikçe daha sesler oturur. Bu süre sonunda sesin rengi netleşir. Her in- insanın bir konuşma, bir şarkı söyleme şekli vardır. Her şarkı söyleyen ve konuşmacı ses aralığını iyi tanımalıdır. Kendi sesini iyi tanımalıdır. Sesinin rengini bilmelidir. Her insan elbette şarkı söyleyemez ama bir söylediği bir şekli vardır, geliştirilebilir. Herkesin bir ses rengi, ses tonu vardır ama geliştirilebilir. Güzel, etkili konuşma, ses çıkışı ile nefesin kullanımı arasında başarılı bir uyumla gerçekleşir. Düzgün bir sesin temel özelliklerinden biri de işitilebilirliği, yüksekliğidir. E, bazı durumlarda ses tonumuzu ayarlamamız lazım. İşitilebilirlik yüksekliği, ses tonumuzu. Bunu da e, ortamın, durumun, e, iletişimin şekline göre kendi ses tonumuzu da ayarlamamız gerekir. Ne çok bağırırız, ne çok kısık kalırız. Karşıdaki sizi dinlerken e, zaten onu kendi iletişiminizde ayarlarsınız. Ama bazen bazı e, insanlar çok yüksek e, tonda konuşurlar ve rahatsız edicidir bu. Dolayısıyla ses tonumuzu da ayarlıyor olmak lazım. Tabii bu, bu noktalarda ben e, yirmi bir yıldır çalışma hayatındayım. Son on beş yıldır falan da ağır sanayide çalışıyorum. Yani sesin gürültünün çok fazla olduğu yerlerde. Dolayısıyla meslek hastalıklarında e, sesle ilgili işitme kaybı yaşayan kişiler işitme kaybı yaşadığı için mesela yüksek tonda konuşurlar. Bunlar da yine meslek hastalığı olarak e, geçiyor. Sesin işitilebilirliği, yüksekliği, bir konuşmacının sesini karşındakine duyurabilmesi iyi bir konuşmanın başlangıcını oluşturur. Konuşmacının sesi işitilmezse konuşmacı ve dinleyici arasında iletişim gerçekleşmez. Alçak veya çok yüksek sesle konuşmak dinleyici, dinleyiciyi tedirgin eder. Konuşma ortamında, ortamına göre sesi ayarlamak önemlidir. Uygun ses dinleyici kitlesini tamamen kuşatan bir sestir. Konuşmacı aşağıdaki soruları dikkate alarak ses yüksekliğini ayarlamalıdır. Nedir e, bu hususlar? Kaç kişilik bir gruba konuşuyoruz? Salon ne kadar geniş? Ortamda gürültü yapan bir şey var mı? Bizi engelleyen, rahatsız eden bir şey var mı? Ses gürültü gibi çıkıyor, rahat duyuluyor mu? Yani sesimiz gürültü gibi mi çıkıyor, rahat duyulabiliyor mu? Mesela teknik aksaklıklar olabiliyor. İşte e, bu dijital ortamlarda bunların giderilmesi. İşte bir salonda konuşuyorsak sesimizin yankı yapıp yapmaması. Bazen mikrofonlarda olur, ses e, rahatsız eder, onların giderilmesi. E, salonda kaç kişi var, kaç kişiye hitap ediyoruz, kaç kişi bizi dinliyor. Ses tonumuz onlara yüksek mi geliyor, alçak mı geliyor? Zaten şu çok önemli. Yani insanlarla iletişim halinde olduğunuzda, göz teması kurduğunuzda siz otomatik olarak sesinizin yüksekliğini, alçaklığını ayarlıyor oluyorsunuz.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz?
Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Ses sağlığı, ses sağlığını korumak için uyulması gereken bazı kurallar var. E, boğazımızı kazır tarzda temizlemememiz gerekiyor. E, çok fazla öksürmek, bağırmak, özellikle çok yüksek bağırarak e, hiç tasvip etmediğim bir şey. Bağırmak e, maalesef çok kötü. E, ses ton, sesimizi, boğazımızı çok rahatsız ediyor. Konuşurken sizin için doğal olan ses perdesini kullanın. Herkesin bir ses perdesi var. Bu ses perdesini kullanmak gerekiyor. Yani kendimizi zorlamadan, boğazımızda, şu gırtlağımızdaki o e, şey vardır, elimizi koyduğumuzda bir titreşim e, alırız. Bunu çok zorlamadan konuşmamız e, gerekiyor. Bir o ses perdemizi aşmamamız gerekiyor. Nefeste de çok ilgili bu. Uzun süreli konuşmamalıyız. Esler vermeliyiz, aralar vermeliyiz, işte molalar vermeliyiz. E, boğazımızdaki o e, şeyi, tahrişi önlemek için. Adaçayı mesela bu konuda çok iyidir. Eğer e, bir eğitim veriyorsak adaçayı e, öncesinde içmek etkilidir. Ben eğitimlerimden önce genellikle adaçayı içerim. Uzun süreli konuşma, aralarda mola vermek önemlidir dedik. Gürültülü ortamlarda konuştuğumuzda, evet maalesef bazı ortamlarda gürültülü ortamlar, bu zaman bu şeyde sesimizi ve boğazımızı biraz zorluyoruz. Sigara ve alkol e, tüketimi e, sesimizi engelliyor. Sigara ses tonunu kalınlaştırıyor. Bol sıvı almak önemlidir. E, bol sıvı tüketmek, konuşurken özellikle aralarda e, su içmek, adaçayı içmek önemlidir. Bulunduğunuz mekanlarda nem seviyesi yine e, ses sağlığıyla çok ilintilidir. E, toplum önünde konuşmadan önce sesinizi ısındırınız diyoruz. Yani birkaç e, özellikle deneyim, birkaç alıştırma yapın. Mesela hangi topluluğa nasıl ifade edeceksiniz kendinizi? Öncesinde bir, hep bu aileyle çalışmak benim için gerçekten çok etkilidir. Bir videoya konuşmak ve kendinizi izlemek çok önemlidir. Bir sesinizi ısındırın, ondan sonra konuşmaya başlayın ya da topluluk önüne çıkın. Yeme içme kalitesinin e, kalitesini ve düzenini sağlamak da önemlidir. Çok asitli gıdalar e, mesela boğazı tahriş edecektir. Aşırı sıcak ve aşırı soğuk da yiyecekler de yine e, ses kalitemizi ve ses sağlığımızı bozuyor e, sevgili arkadaşlarım.
Ses sağlığı dedik. Ses çıkartmamızı sağlayan organlar akciğerler, gırtlak ve daha yukarıdaki ağız, burun, yutak ve boşluklarıdır. Sistemlerin mekanik işlevini ve sistemler arasındaki uyumu etkileyen herhangi bir problem seste bozulmaya sebep olmaktadır. Sesin gerçek kaynağı olan ses telleri üzerinde problemler titreşimi engellemekte ve ses kaynağında değişime yol açmaktadır. Ses sağlığında. Ee, ses kısıklığı, sesin hırıltılı, çatallı, gergin olması. Şurada şunu aşağı indireceğim, göremiyorum slaytımı. Ses kısıklığı, sesin hırıltılı, çatallı, gergin olması, şiddetinin ve inceliğinin değişmesi şeklinde tanımlanabilir. Ses, ses kısıklığı, soğuk algınlığı ve diğer üst solunum yolları enfeksiyonları sırasında ya da aşırı bağırmaktan kaynaklanan ses zorlanmalarında ortaya çıkabilir. Ses değişikliklerinin sebebi gırtlakta yerleşmiş olan ses tellerindeki sorunlardır. Ses telleri nefes alma sırasında açılır, konuşma sırasında kapanır. Ses telleri ne kadar sık kapanırsa, ne kadar ince ise o kadar hızlı titreşir ve ses de o kadar ince olur. Sigara içilmesi ses kısıklığının bir diğer sebebidir. Ses kısıklığının daha nadir sebepleri arasında alerjiler olabilir, guatr olabilir, sinir sistemi hastalıkları olabilir, kuru ortamlar olabilir, soğuk havalar olabilir, yetersiz sıvı alanı olabilir, asit içeriği yüksek, e, midede asit e, salgısı yaratan gıdalar, işte çay, kahve gibi e, yiyecekler olabilir, asit baz dengesini bozan. Çok fazla aşırı meyve yemek, aşırı alkol kullanmak, aşırı baharat, bunlar da e, vücudun e, midedeki pH'ını bozuyor. Aşırı yemek yemek, tok yat, yatmaya alışkanlıkları ses e, tonlarında, e, ses kısıklığında ve sesin bozulmasına zemin hazırlamaktadır. Bu özellikleri taşımayan durumlar genel olarak ses hastalığı ya da ses kısıklığı olarak adlandırılabilir. Ya saatime bakıyorum, yirmi bir kırk üç. Yine şu slaytımı da aktaracağım. Ondan sonra yine kısa bir mola vereceğim sesimi dinlendirmek için. Ondan sonra yine sizlere de söz vereceğim. Ses organlarının eğitimi e, nedir? Ses organlarının eğitimi diksiyon altyapısını oluşturur. Gırtlağın ürettiği ses tınlarken konuşma oranları devreye girer ve sese son şeklini verir. Böylece konuşma olayı gerçekleşir. En muhteşem enstrüman olan sesin ince ayarlarla rengini bulup kalitesini ortaya çıkarır.
Bunu için yapılması gereken bazı çalışmalar vardır. Sesi ısıtmak. Isınan kas daha esnek, kıvrak, güçlü ve dayanıklı olur. Ses alıştırmaları kası çalıştırır, ısıtır ve ses organlarını kolay yorur. Sese teknik kazandırmak, gırtlağa enstrüman özelliği kazandırmak için ses alıştırmaları doğru uygulanarak en kolayından en zoruna kadar yapılmalıdır. A, O, U gibi ses alıştırmaları yapılabilir. E, boğumlama uygulamaları. Kişi hangi dilde konuşursa konuşsun, ünlüleri ve ünsüzleri doğru boğumlama, boğumlamasını öğrenmelidir. Sese beğenilen bir özellik kazandırmak için ses organlarını iyi tanımak ve onları iyi, iyi uygulayıp iyi kullanabilmek önemlidir. Başta dil olmak üzere, başta dil olmak üzere dudaklar, dişler, çene ve ağız boşluğu konuşmacının sağlıklı bir konuşmayla denetim altına alabileceği ses organlarıdır.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
E, ifadenin kuvvetlendirilmesi, vurgu ve tonlama, düz, yükselen, alçalan, yükselip alçalarak dalgalanan, alçalıp yükselerek dalgalanan ses ve konuşma biçimlerine uygun yerlerde kullanılması önemlidir. Bir şiir, bir yazı, bir söz nedenle duygulu ve dokunaklı olursa olsun, okuyan kişi sesine o duyguyu ve o coşkuyu katamıyorsa kendisi de dinleyenler de tat almaz. Sese sevinç, beğeni, sevgi gibi duygular katılmasıyla okuma ve konuşmalara canlılık kazandırılabilir. Bu canlılığı vurgu ve tonlama sağlar. Bir şiir, bir yazıyı, bir söz nedenle duygulu ve dokunaklı olursa olsun, okuyan kişi sesine o duyguyu, o coşkuyu katamıyorsa kendisi de dinleyenler de tat almaz. Sese sevinç, beğeni, sevgi gibi duygular katılmasıyla okuma ve konuşmalara canlılık kazandırılabilir. Bu canlılığı vurgu ve tonlamalar sağlar. Konuşurken yapılacak yanlış vurgu ve tonlama anlam ve karışıklığa yol açar.
Ee, konuşulmanın beklenilen sonuca ulaşıl, konuşma beklenilen sonuca ulaşılmaz. Yanlış anlaşılmaları ancak doğru bir tonlamayla önleyebiliriz. Eş sesli sözcüklerin anlamı vurguyla belirginleşir. Denizli'nin Denizli bir şehir olmadığını biliyor musunuz? Doğru tonlamayı yapabilmek için hakim olunan duyguyu bilmek şarttır. Artık sus. Emir, artık sus. Yalvarma. Artık sus. Anlatabiliyor muyum? Emir verirken artık sus dememiz lazım. Artık sus deyip yalvarmamamız lazım. Doğru duyguyu doğru cümleye koymamız lazım. Sözcüklerdeki bazı hecelerin diğerlerine göre daha baskılı ve şiddetli söylenmesine vurgu denir. Türkçe'de vurgu genellikle son hecelerdedir. Vurgu, söze duygu ve ahenk katmakla konuşmayı tek düzelikten kurtarır. Söze doğru değeri kazandırır, anlatılanın kavranmasını kolaylaştırır, sesi söyleşi canlandırır. Bu da iletişimin temelidir sevgili arkadaşlar. Ee, vurgu ve çeşitleri. Sözcük vurgusu. Tek heceli sözcükler vurgusuzdur. En, pek, çok zarflar hariç. Çok heceli sözcüklerde vurgu genellikle son hecededir. Yer adlarında durum değişebilir. İki heceli yer adlarında vurgu baştadır. İzmir, Konya, Samsun. Çok heceli yer adlarında başa doğru sürülür, güçlü hecede yerleşir. Ardahan, Çankırı, Tunceli gibi. Biraz bu konularda teknik, bunları yine e, okurken çok daha iyi anlayacaksınız. Birinci hecede bir sesli ve iki sesli. İki hecede hece üç, dört sesli, ikinci hecede vurguyu üzerine çeker. Antalya, Denizli. Birkaç zarf, bağlaç, ünlemde vurgu başlatır. Şimdi, ancak, haydi. Bunlar vurgu yaratır ve iletişimi e, size dikkatini çekilmeyi sağlar. Dikkatin size çekilmesini sağlar. Cins adları özel yer adları olarak kullanılınca vurgu başa doğru kayar. Kartal büyük bir kuştur. Kartal'dan gelen tren. Ekler genel olarak sözcük, sözcük sonundaki vurguyu üzerine çeker. Çiçek, çiçekler, çiçeklerimiz, çiçekli. Yalnız sular vurguyu üzerine çekmez. Yalnız şunlar vurguyu üzerine çekmez. Vurgu kendinden önceki hecede kalır.
Olumsuzluk ekleri M M A gibi. C eki küçültme anlamında kullanılır. Kardeşçe, bence, ile, ise, idi, imiş kelimeleri ek halinde vurguyu üzerine çekmez. Tebeşirle, kardeşiyle, çalışkandı. Ek fiilin geniş zamanlı tipi. Bunlar biraz daha teknik bilgiler. E, cümle vurgusuna geçelim buradan. Cümlede en anlamlı sözcük vurgu ile belirlenir. Siz bir şeyi, bir konuyu, bir kelimeyi özellikle vurgulamak istiyorsanız ona daha vurgulu, e, onu daha vurgulamanız gerekir ses tonunuzla. Bazı sözcüklerin söyleniş ve cümledeki görevi bakımından baskılı söylenmesine cümle vurgusu denir. Sonda bulunmayan yüklemler özellik, özel olarak vurgulanır. Yani eğer yüklemi sonda kullanmıyorsanız burada bir vurgu vardır, eylem vardır. Cümlede yükleme yakın olan sözcükler daha vurgulu söylenir. Bu nedenle cümlede vurgulamak istenilen öğe yükleme yerleş, yaklaştırılır. Yani eyleme yaklaştırılır. Sözcüklerin sınırlarını değiş, sırlarını değiştirmeden de belirtme vurgusu, sıralarını değiştirmeden de belirtme vurgusu cümleye yakın bir anlam kazandırılır. Yani biraz daha üzerine basarak, yükleme yakın söyleyerek cümle vurgusu, e, yani karşımıza geçirmek istediğimiz duyguyu e, geçirebiliriz bu şekilde vurgulayarak, ses tonumuzda ve yükleme yaklaştırarak. Cümle başında virgülle ayrılan özneler de vurguyu kendine çekerler. E, şiddet, buna berkitme de diyoruz. Söze daha çok kuvvet vermek, dikkati canlandırmak için kimi sözcüklerin şiddetli söylenmesidir. İnsafsız, benden beş kuruşu esirgedi. İnsafsızı burada vurguluyoruz değil mi? İnsafsız, benden beş kuruşu esirgedi. Şiddet vurgusunun en belirgin olduğu yerler beğenme, gücenme, kızma gibi yerlerdir. Yani içinde daha duygu barındıran e, cümlelerdir. Şiddet vurgusu hitaplarda görülebilir. Pekiştirme sıfatları, niteleme sıfatları, sayı sıfatları bu vurguya elverişlidir. E, dize vurgusu yine şiirlerde, dizelerde görülen sözcük vurgusuna dize vurgusu denir. Dize vurgusu ile şiirdeki anlam belirginleştirilir, söyleyiş güzelliği ve inceliği katar. E, tonlamayı söyleyeceğim son olarak. Ondan sonra sorularınızı alıp bitireceğim arkadaşlar.
Tonlama ses titreşiminin yükselip alçalmasıdır. Konuşmaya hakim olan ana nokta çeşitli ses değişiklikleridir. Heyecan, korku, telaş, öfke gibi durumlarda konuşma hızı artar. Sevgi, üzüntü, saygı gibi durumlarda hız azalır. Konuşma anındaki hız duygulara, kişiliğe, yere ve dinleyicilerin niteliğine göre değişimler gösterir. Göstermelidir de. Çeşit, seslerin çeşitliliği, perdelenmedeki farklılıklar konuşmada ezgiyi sağlayan ve besleyen kaynaktır. Yanlış tonlama, yanlış vurgulamaya e, dayanır. Her ikisi birden cümlenin doğal ezgisini bozar, iletişim bozukluğu yaratır, anlam aktarımını etkiler, engeller, anlatım inceliklerinin etkileme gücünü düşürür, konuşmadan beklenen sonucu alamayız. Değerli dostlarım diyorum ve e, bitiriyorum.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.